Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün ilk canlı dersimizi yapıyoruz. Bu canlı dersimizi dün gece gönderdiğim dersleri dinlediğinizi farz ederek yapacağız. Ama dinlemeyenler de ilk ders olduğu için e, onu da itibara alarak devam edeceğiz inşallah. Şimdi derslerimizin burada e, resimde görüyorsunuz. Birincisi, en önemlisi Kur'an Arapçası. Çünkü biz Arapçayı asıl olarak e, Kur'an'ı anlamaya yönelik katılanlarımızın tama tamamının öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, öyle de olması gerekiyor. Biz her zaman vurguladığımız gibi bizim için Arapça bir yabancı dil değildir. Ee, bu Allah Teala'nın bu ümmet için seçtiği, kitabı için, dini için, peygamber için seçtiği bir dildir. Ve diğer dillere de benzemez. Ortak yönleri olsa bile e, diğer dillere üstün olduğu bir taraf vardır. Allah Teala bunu, bu dili daha peygamberimizi göndermeden önce, Kur'an-ı Kerim inmeden önce, vahiy inmeden önce yavaş yavaş hazırlamıştır. Tıpkı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisinde olduğu gibi "Ettebeni Rabbi fe ahsene te'dibi." Benim terbiyemi Allah verdi, edebimi Allah verdi ve o ne güzel e, terbiye verdi ya da en güzelini verdi gibi. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, yetim ve öksüz olarak büyüdü başından itibaren. Dolayısıyla onu terbiye edecek bir kimse yoktu. Edebini, terbiyesini, eğitimini verecek hiçbir kimse yoktu. E, zaten cahiliye dönemi. İşte Allah Teala onu daha doğumundan itibaren hazırlayarak e, kendisi bizzat terbiyesini, edebini verdiği gibi e, Arapça dilini de başından beri hep Allah Teala düzenledi. Şartlarına göre oluşturdu. Ve gerçekten de cahiliye döneminin en büyük özelliği nedir? Yani her türlü olumsuzluğu sayabilirsiniz. Ama e, en önemli şey, yani hiçbir şekilde olumsuz olarak göremeyeceğimiz bir şey var. Dilleri zirvedeydi o zaman. Tüm bu Roma'ya rağmen, Hindist, Hint medeniyetine rağmen Arapça dili, e, hatta Fars, Kürt, Perslere rağmen, e, Sasani o zamanki adıyla Sasani İmparatorluğu'na rağmen e, Arapça bütün bu dillerin toplamının hepsinden çok daha üstündeydi. E, dolayısıyla edebiyatı en güçlüydü. E, Allah Teala bunu böyle hazırlamıştı çünkü. O yüzden bizim için Arapça yabancı bir dil değildir. Bir ümmetin dilidir, insanlık dilidir. Her yönüyle dört dörtlük bir dildir. Bunun yanında da kolaydır. Bu bir okyanus gibidir Arapça dili. Yani okyanuslarda su tuzlu olduğu için, çok olduğu için ne kadar derin olursa su yüzmesi, onu kullanması daha kolay olur. Ancak e, yani yüzme en kolay denizlerde öğrenilir. E, bu sığ taraflarını öğrenebilirsiniz ama bunun anlamı o denizin derin olmadığı anlamına gelmez. Onun incilerini, onun derinliklerini keşfedebilmek için de bir ömürde yetmez. Aslında hocaların Arapça zordur, bir ömür öğretmeni yetmez dedikleri şey yanlış ifade etmelerde kaynaklanan bir şeydir. Yoksa Arapça dünyanın en kolay dilidir. Bunu sürekli vurguluyoruz çünkü Bizim için püf nokta burası. Arapçayı e, kolaylığını görebilmek, hatta en kolay olduğunu görebilmek, her yaştan, her seviyeden insan öğrenebileceğini görebilmek ve e, ikincisi de sevdirebilmek, güzellikler tarafını göstermek. Her zaman bahsediyoruz. Medreselerde evet çok güzel edep, ahlak veriliyor. En kötü medresede bile bugün edep ahlak yönü akademik yöne göre, milli eğitimin şeysine göre kıyaslanmaz. Yani bunu kıyaslamak bile hakaret olur. Ama ilmi yönden bakarsak da o ezberlettikleri kitapların, okuttukları kitabının gerçek hayatta bir karşılığı çoğunun yok. Yüzde doksana yakın yok. Önce, emsileden hep örnek veriyoruz da binada <laughs> örnek verirsek otuz beş tane babı ezberletirler örnekleriyle şeysiyle. Bunların içinde on tanesi işe yarar. E, o da tam böyle şey değil. on tanesi de yüzde elli olarak işinize yarar. Yani o istifal kalıbına kadar istifal de dahil işinize yarar. İlk altı bab da çok yaramaz. Çünkü sözlükten onu şekilde ezberlemek zorundasınız. O babları bilmenin çok bir mantığı yok. E, dolayısıyla yani biraz medrese görenler için bahsediyorum, örnek veriyorum. E, her zaman da işe yaramaz. Örneğin e, gabile kelimesi mesela kabul etmek, kabul etti demek. Bu takabbele dediğimizde kabul etmede zorlanma değil. Zorlanma çünkü diye öğretirler. Tekellüf diye değil. Kabile daha çok e, soyut ve somut içeri alan ama somut tarafa ağır basan hediye türü şeyleri kabul etmek. Takabbele ise namazı kabul etmek. Mesela takabbel Allah deriz, Allah kabul etsin derken kabul Allah denmez. Daha çok soyut şeyler ifade eder. Ee, yine tef'il kalıbına çevirdiğimizde yani e, kabileye şedde eklediğimizde ne deriz? Teksir deriz şeyde, yani öğretirlerken, binayı öğretirlerken şeyi çok yapmak manasına, çok kabul etmek gibi düşünün mesela. Halbuki Arapçada böyle bir mana kullanılmaz. Gabbele dediğimizde, şedde koyduğumuzda öpmek demektir. Öpmenin çok kabul etmek. Evet, iyice kabullendiğini göstermeyi diye dolaylı olarak bir sürü yorumla oraya gelebiliriz ama çok kabul etmek anlamı yoktur. Orada öpmek demektir. Akbele dediğimizde yine kabul ettirmek değil. Çünkü ifal kalıbı genelde öyle öğretirler ama bu yüzde yüz geçerli değildir. Yüzde elli ancadır. Akbele dediğimizde ala harfi cer ile kullanılır ve yönelmek demek bir şeye. Yani o da yine dediğimiz gibi işin felsefesini yapıp e, bu kabul etmeyi gösterip bir şey kabul etmişsin, oraya yönelmişsin gibi e, felsefeye dönülür. Bu da felsefede Arapçaya çok yakışmaz. E, çünkü Arapçanın yapısının felsefeye uygun değildir. Sonra buna efendim gabele dediğinizde yine bakın dörtlü, hep dörtlü yapıyoruz şeyleri. Üçten dörde çıkarıyoruz. Bu yine karşılıklı olmak manası, karşılıklı kabul etmek değil. Gabele birisiyle karşılaşmak demek.
Kabeltu fittarik mesela yolda karşılaştım onunla diyorsunuz. Yani bunların hiçbirisinin kabileyle direkt bir alakası yok. Dolayısıyla e, Arapçanın şeysi ezberden ziyade kendi mantığı var. Çok kolay. Böyle bir şeyler ezberlemeniz gerekmiyor. Yıllardır biz hep emsile, bina, maksud, izzi bunları ezberlemeden olmaz. Avamilin efendim irabını yapmadan, tahlilini yapmadan, ezberlemeden olmaz gibi şeyler var. Bunların hiçbirisinin aslı yok. Arapça oldukça kolay. Buna önce bir inanmamız lazım. Çünkü وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ Allah Teala biz bu Kur'an'ı zikir anlaşılsın, yaşansın, ezberlensin diye, herkes öğrensin diye kolaylaştırdık diyor. Dolayısıyla Arapça olabilecek en kolay dil, olabilecek en güzel dildir. İşte o yüzden Kur'an Arapçası bizim için önemli. Önceliğimiz bu. Yani vaktim olmuyor diyen arkadaşlar için, kardeşler için hasreten söylüyorum. Allah Kur'an dili diye yöneldiğimiz, Allah Teala'nın bizzat bu ümmet için seçtiği bir dildir. Kutsal bir dildir, ilahi bir dildir diye yöneldiğimiz zaman zaman içinde zaman yaratır. Namaz, Kur'an, Kur'an ezberi okuması hepsi dahil ve dili Arapça. Bu üçüyle ilgili zaman yok, vaktim yok mefhumu geçerli değildir Allah. Allah Teala bunu kabul etmez. Çünkü Allah Teala la yükellifullahu nefsen illa vusaha buyuruyor. Yani hiç kimseye Allah gücünden fazla bir şey yüklemez. Bunları kabullenebilirsek, yani bir Arapçanın kolay olduğunu gerçekten inanabilirsek, gerçekten diyorum kalben ve e, sevebilirsek, e, öğrenmeyle ilgili kesinlikle problemimiz olmaz. Ben buna garanti verebilirim. O yüzden derslerimiz için hep sürekli bunu vurgulayacağız. Çünkü bizim ülkemizde hocaların tamamı istisnasız, yani istisna varsa da ben görmedim, vardır belki de, e, Arapça hep zor gösterirler. E, bu da zor gösterdiğiniz zaman e, Arapçayı öldürmüşsün demektir. Yani Allah Teala'nın kolay kıldığını zorlaştırıyorsunuz. Bu uygun değil. O yüzden bizim için Kur'anca, Kur'an Arapçası esastır. Yine de kazara içimize sinmezse ben vakit bulamıyorum, yetem, yetmiyor diyen olursa e, şey, Kur'an Arapçasına ağırlık vermesini, oradan başlamasını tavsiye ederiz. Çünkü bizim asıl dersimiz o. Kuralları onun içinde anlatıyoruz. Kelimeler onun içinde izah ediyoruz. Sonra ikinci sırada bizim için modern Arapça var. Neden mesela Kasas-ı Nebi'nin gelmiyor ya da diğer hadis şu bu gelmiyor? Çünkü modern Arapça konuşulan dil demektir. Konuşamadığımız dil arkadaşlar Arapça değildir. O dil dil değildir artık. O bizim sırtımızda büyüktür. Çünkü konuştuğumuz bir dil beynimize otomatikmen yerleşir. Onu ezberlemek için bir şey uğraşmamız, uğraşı vermemize gerek kalmaz. Çünkü insan sesi de duyarak, o dili duyarak da ezberlemesi lazım ve kelimeler öyle oturur. Yani bu selika diye Arapçada bir tabir var. Diğer dillerde yok bu selika diye. Yani bir dilin selika olması demek, insan hücrelerine kadar işlemesi demek. Dolayısıyla bunun içinde konuşması var. Bu kelimelerin doğru kullanma mantığı var vesaire vesaire. Bunun için biz modern Arapça önemsiyoruz ve genellikle canlı derslerimizde bu modern Arapça üzerinde daha çok duracağız. Çünkü pratiğini yapacağız. Canlı dersimiz derken şey kastediyorum. Şu anda E, bayanlar çoğunlukta olduğu için yüzü epey geçti. Onları on grup olarak belirledik. Ben e, hocalarıyla e, bu pratik Arapça üzerine şey yapacağım, canlı ders yapacağım. Günde e, bir defa. Onlar yani püf noktalarını anlatacağım vesaire. Kısa bir süreliğine yani on beş yirmi dakikada bitiririz diye düşünüyorum. En fazla ilk derslerde belki uzatmalara gidebilir, yarım saate kadar sürebilir. Onlar onu kendi gruplarıyla paylaşarak, test çözerek, <laughs> pratik yaptırarak devam edecekler. Erkeklere de iki gruba ayırdık. Biri Mustafa Karacabey kardeşimiz var, biri de Sefer hocamız var. Sefer hocamızla da yine bunlara da istişare edip aynı şekilde bunlar da erkekler iki gruba ayıracağız. Bunlar da bol pratik. Yani vakit buldukça e, pratik yaptıracaklar. Grup kendisi için de yani başındaki sorumlu olmasa bile canlı yayını açıp kendi aralarında anlaşıp e, kendi gruplarında özel gruplar olacak. Orada bu pratiğini yapmaya devam edebilirler. E, pratik bizim için oldukça önemli. Arapça e, her yönüyle e, sindiği zaman, içimize sindiği zaman, hücrelerimize kadar sindiği zaman, selikaya dönüştükçe e, Arapça olur, gerçek Arapça olur, zevkli bir Arapça olur, severek yaparız ve e, pratiğimizle geliştirmiş oluruz. Dolayısıyla e, dediğimiz gibi pratik Arapça bizim oldukça, bizim için oldukça önemli. Bunu e, şeyimize, hücrelerimize kadar sindirmemiz lazım. Sonra Kasasun Nebiyin var. Bu e, şöyle tarih öğrenmek, İslam tarihi diyebileceğimiz, yani İslam'ın bize öğrettiği tarih öğrenmek şarttır. Yani bir dini anlamak için, Kur'an'ı anlamak için. Bu da en başta Hazreti Adem'in yaratılışıyla başlar. Ee, oradan itibaren Peygamberimize kadar peygamberler tarihi diyoruz. Bu olmazsa olmazımızdır. Hatta en önemli tarih kısmı peygamberler tarihi ve bizim peygamberimizin tarihidir, siyerdir. Bu olmadan İslam hiçbir zaman net anlaşılmaz. Kur'an'ın içindeki bu kıssalar dediğimiz şeyler zaten bunları anlatır hep. Ee, bu şeyi gözümüzde canlandırır sahneler, İslam'ın yaşanışını, peygamberlerin mücadelesini, geçmiş milletlerin nasıl azdığını, nasıl saptığını, nasıl helake gittiğini, bozulmanın başladıktan sonra geri dönüşü olmadığını, sadece bir tane tarih boyunca istisna da olsa ama olduğunu, umut oldu, olması açısından Yunus Aleyhisselam kavmini mesela e, bozulmasına rağmen, sonuna kadar bozulmasına rağmen sadece o son anda dönüş yaparak kurtuluyor, helaktan kurtuluyor. Tek millet istisna olarak kalıyor. Bugünkü bunlardan yani çok öğreneceğimiz şey var Kur'an-ı Kerim'de, geçmiş milletlerden. Bugünkü bizim ülkemizdeki gerçekten şöyle gerçek hakikat gözüyle bakarsak toplumumuza Yunus Aleyhisselam'ın kavmi gibidir. Yani e, helaket, helaki çoktan hak etmiş. Diğer kavimler gibi aynen helaki hak etmiş. Biz burada Yunus Aleyhisselam'ın kavmini örnek alarak Hep umudumuzu koruyarak kendi ilk önce kendimize, sonra ailemize, çevremize ama sonunda milletimize ve ardından da ümmet-i Muhammed'e nasıl faydalı oluruz? Bunu yeniden nasıl diriltiriz? Yeniden Yunus Aleyhisselam kavmi gibi aslına, orijinaline nasıl döndürürüz? Fabrika ayarlarına nasıl döndürürüz diye bunun umudunu içimizde yitirmeden mücadele etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla <clears throat> Kasasun Nebi'nin o yüzden kasıtlı olarak koyduk. Bir de Arapçası çok çok basit. Ee, birinci seviye için gayet uygun. Ancak burada Hazreti Adem'den değil, Hazreti İbrahim'den başlıyor. Ee, onun da kendine göre sebepleri var. Önemli değil. Ondan sonra Yusuf Aleyhisselam'ı koymuş. Şubat'ta onu okuyacağız. Ee, o da Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'de tüm kıssaların, dünya tarihindeki tüm kıssaların en güzeli diye tarif ediyor. Ahsenel kasas diye hitap ediyor. Bu da biraz daha cazibesini, Arapçanın, dinin cazibesini artırmaya yönelik e, bir yaklaşım olsa gerek. E, ardından e, işte biz bir şekilde Adem Aleyhisselam'a döneceğiz. Onu da işleyeceğiz. Sonra bizim şuradaki koyduğumuz e, Omar ve Hanna var. Bunun dili hem çocukça hem basit. Ben resim bakarken mesela bu hoşuma gitti. El Konstantiniye diye İstanbul. Onu dişlemiş. Burada şu Omar, şu Hanna, şu babası, şu annesi, aile. Tabi hocası var, şeyler, arkadaşlar var, onlar da var. Bu da kulak aşinalığımız olsun diye. O yüzden bu dersteki püf nokta, dersi anlayarak dinledikten sonra en az yirmi defa, yani meşgulken bile, başka işlere yaparken bile kulaklığımızda da olsa M P üçe de çevirebiliriz. Hatta ben çevirip koyayım isterseniz kolay olsun diye. Onları şey yapacağız. Dolayısıyla buradaki püf nokta şu. Kur'an Arapçası bizim için öncelikli, birincilikli ve bunu kesinlikle sadece Allah rızası için yapmamız lazım. Bir beklenti hiçbir şekilde dünyalığa çevirmeye düşünmeden, hava atmadan, hocalık taslamadan hepimiz burada talebeyiz. Biz de öyle talebeyiz. Ölünceye kadar da talebeyiz inşallah. Bunu yüzde yüz Allah rızasını yapmaya çalışalım. Yüzde yüz Allah rızasını yapabilirsek, niyetimizi sağlam tutabilirsek zaman sorunumuz kalmaz. Her zaman dediğimiz gibi Allah zaman içinde zaman yaratır. Ee, sonra bizim için dedik pratik, Kasasun Nebi'nin şu çizgi film, ardından da biz beyit, e, yani haftada bir de olsa e, bir beyit, bir hadis, bir tane de e, gramer dersi koyacağız. Gramer dersiyle ilgili de mesela şurada hemen e, şey yapalım. E, göstereyim diyecektim ama şey dersimizi nereye koyduk? Şurası. Şunu ben hemen şeyi değiştireyim. Şuradan e, değiştiremiyoruz. Şu şeyi durduracaktım. Nereden durduruyoruz? Ha, şuradan, tamam.
Bakın burada da <clears throat> hemen şöyle yapalım. Burada da e, ben şu hafta içinde şu dersi göndereceğim. Arapça dil bilgisi kısmını. Tamamen Arapçayı tanımaya yönelik isim, fiil, harf, bunlar kısaca anlattık. İsim cümlesi, fiil cümlesi ama biraz detaylı anlatacağız. Ee, Arapçada kelime üç çeşittir. İsim nedir? Et-talibu. Kendi başına anlam olup bir zamana bağlı değildir. Alametleri başına elif lam gelebilir. Sonuna tenvin gelebilir. Elif lam olması tabii nekre halinde. Bir de esre alır. Sonun esreli gördüğünüz her bir kelime isimdir. Başına elif lam gördüğünüz her bir kelime isimdir. Anlamını bilmesek bile. Yani fi, o zaman ne olacak? Müpteda, haber, e, fail, mef'ul, mecrur. Bunlardan birisi olacak. Bunları ta, işte şey yapıp tespit ederken buradan yani iskeleti anlamak için, mantığını anlamak için. Sonra özellikleri demişiz. Cinsiyet özelliği vardır. Bizim Türkçe'de yok mesela. Müzekker müennes diyoruz biz buna. Ne demek? Eril, dişil. Ee, örnek vermişiz. Mesela kapı, pencere. Kapı da pencere de ikisi de ahşaptan P V C'ler sayması gerekiyor. İkisi de P V C'den yapılabiliyor. Ama kapıya biz erkek erkek demiyoruz çünkü tam karşılamıyor. Müzekker diyoruz, eril. E, pencerede ennafize. Neden öyle diyoruz? Sonundaki yuvarlak T'den dolayı. Şöyle koymuşuz. Genellikle alameti budur genellikle. Sonra sayı diyoruz. Sayılarda yine Arapça neden farklı? E, bütün dillerde tekil ve çoğul varken Arapçada bir de ikil dediğimiz müsenna var. Ayrıca çoğulları kuralsız. İngilizce'deki gibi sonuna S ekleyemiyoruz. E, ya da Türkçedeki gibi lar, ler ekleyip çoğul yapamıyoruz. Kurallı ve kuralsız olanlar var. Bunlar ayrıca gelecek ama kuralsız olanlar bizim için önemli. Diğer dillere benzemeyen tarafı. E, bunu mesela Arapçayı anlamak için, mantığını anlamak için bizim için şart. Sonra harekeler var. Arapçada yine dünyada tek hareke, hareke ile e, yani son kelimenin şeysiyle ünlü harfi diyebiliriz. Son ke- kelimenin son harfiyle, kelimenin son kelime değil de kelimenin son harfiyle mana değişiyor. Mana ona göre belirleniyor. Bu Arapçaya mahsus. Bu da o yüzden bilmemiz gerekiyor. Belirlilik dediğimiz Batı dillerinde var. Artikel dedikleri bir ek var. Ona göre değişiyor. Arapçada biz bunu ise yine farklı taraflar var tabii. Elif, lam ve özel isim olması vesaire ve zamirler vesaire. Onlar da şurada anlattık. Marif olanlar. Bunların dışındakiler yani belirli dediğimiz isimler. Nekre diyoruz. Sonra fiili çeşitlerini anlattık. Zaman açısından üç türü vardır. Mazi, muzari, emir. Bunları ileride detaylı anlatacağız. Şu anda biz kafamızda otursun diye. Harf sayısına göre de dört çeşittir diyoruz. Üç harfli olanlar kökü budur. Sonra her eklediğimizde dört harfli olur. Bir harf daha eklediğimizde, bir harf daha eklediğimizde beş harfli, bir harf daha eklediğimizde altı harfli, yedi harfli fiil olmaz. En fazla altı harfli. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sonra harf konusunda dedik ki zamana bağlı olmayan, kendi başına da anlamı olmayan edat gibi, bağlaç gibi, e, ismin halleri dediğimiz Türkçe'de birçok şey var. Onları kapsıyor. İsim ve fiilin dışındaki kelimeler harftir. Sonra cümle yapısına girdik. İsim cümlesi, fiil cümlesi örnekler verdik.
Gelecek haftada isim cümlesi üzerinde duracağız detaylı. E, ondan sonraki üçüncü hafta fiil cümlesi üzerinde duracağız. Ondan sonraki haftada e, harfi cerler, isim tamlaması, sıfat tamlaması. Bunlar üzerinde durup e, Arapçanın genelini bitirmiş olacağız. Dolayısıyla bunlar ayrı bir ders olarak, müstakil bir ders olarak ben arada, arada yine temel Arapça dersini atacağım. E, diğer bir konu, dersler arkadaşlar bu bir sistem olduğu için e, sistemi anlamak zaman alacağından biz basit olsun diye iki tane kanala abone olacağız dedik. Birincisi e, YouTube'daki e, derslerimizi e, kaydettiğimiz kanal. Çünkü ona abone olmazsak ders yüklediğini haberimiz olmaz. E, e, abone olursak da ben dersin linkini göndermeden daha, mesela günü gelip göndermeden siz otomatik bildirim geliyor. Oradan görüyorsunuz. Önceden de izleyebilirsiniz. Önceden de dinleyebilirsiniz vaktiniz olursa. Dolayısıyla bu şey faydamız olur bizim. Dersi bir kaçırmamış oluruz. Diğer de temel Arapça Telegram'daki, bu da bütün derslerin linklerini biz oraya da atıyoruz. Ben akşam geceleyin on ikiye göre ayarlamıştım. Ayarlama yapılabiliyor Telegram'da. Ee, on iki gelince şeyler düşmeye başlıyor. İkişer dakika, üçer dakika arayla koydum. Karışmasın diye yerleri. Onlara dikkat edenler görmüştür. Ancak kendi derslerini koymuştum ben oraya. Bir de e, akşam aklıma gelmediği için e, bir de şeyden sonra, bu dersten sonra şeyleri e, diğer derslere gönderiyorum. Mesela modern Arapçayı da oraya atacağız linkini. E, Kasas-ı Nebi'ni oraya atacağız. Filmi oraya atacağız. Bir de bunlar gece on ikide yapıyoruz. Gündüz on ikide de onu da yine otomatik ayarlayacağım. Gündüz on ikide de testleri atacağım. Normalde önceden arkasından atıyordum hemen. Ama yüzde doksan diyebilirim yani abartısız. Ben hiç beklemiyordum öyle bir şeyi. Kardeşlerimiz dersi, ana dersi dinlemeden test çözüyorlar. Böyle bir hastalık var yani. Bir piyango oynar gibi e, test çözüyorlar. O dersi dinlese, dalgın bile dinlese yapabileceği çok kolay soruların hepsini yanlış yapıyorlar. Sıfır almayı başaran kardeşlerimiz oluyor. Bu bizim de moralimizi bozuyor, kendisini de bozuyor. Ve arkasından bana şunu yazıyor. Hocam dersler çok zor yani. Hiçbir tanesini yapamadım şey soruları. Yani ders deyince soru, test anlayan kişiler var maalesef. Ee, bu şeyden kaynaklanıyor tabii. Özellikle açık lise, açık üniversite okurken e, tamamen geçmiş sorular üzerinden atmasyon diyorum ben bunu. Çok kaba bir tabir ama atmasyonla ders öğrenme mantığı böyle bir şey mümkün değil. E, dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. O yüzden gündüz on ikide koyacağım şeyi, otomatik olarak onu ayarlayacağım. Ee, şey olmasın diye, bilinçli herkes o zamana kadar dersleri dinlemiş olur diye. Dinlemediyse de önce mutlaka dersi dinleyelim arkadaşlar. Dinlemeden olmaz. Evet, ben burada kaydı durduruyorum.